Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Sumud'a selam, Umut'a devam. Malum bir süredir Sumud filosu, Global Sumud filosu yaklaşık 42 ülkeden bayağı bir sayıyla insanla dilleri, dinleri, ırkları farklı ama insanlıkta buluşan, insanlıkta birleşen, vicdanda aslında birleşen bir insan kitlesi bir araya geldi ve Gazze'de, Filistin'de işlenen zulümler, katliamlar, soykırıma karşı vicdanını harekete geçirerek ve aynı zamanda dünya halklarının vicdanlarını hakikate celbederek, uyandırarak yola çıkmış oldu. Bu filo bence basit bir olay değil. Yani elbette değil diyeceksiniz. Ama bu belli tarihler, belli zamanlar var ki kritik zaman etkisi oluşturur. Bu filo sadece Filistin'e gitmekle, ablukayı kırmakla bence anlamlandırılmamalı. Bu filo aynı zamanda neslimizi bir gaye etrafında umutlandıracak ve şahsiyetini inşa edecek örnek bir olay, örnek bir tarihsel vaka olarak bence işlenmesi gerekiyor. Yani öyle zamanlar vardır ki medeniyeti inşa edecek olan nesli yetiştirir. İşte bu filoya aynı zamanda bu anlam yüklenmesi gerekiyor. Yani bir medeniyet vicdanı uyanışı anlamı yüklenmesi gerekiyor. Hani hayatın anlamı, amacı, gayesi nedir diye sık sık sorarız. Bu hayatın anlamı, amacı, gayesinde aslında zalimin karşısında, mazlumun yanında yer almak olmalı aynı zamanda. Şimdi baktığımız zaman bu filo aynı zamanda biliyorsunuz ki her an öleceğini bilerek yola çıkan, her an şehadet şerbetini içecek şeklinde yola çıkan, düşüncesiyle, mefkuresiyle yola çıkan, canından vazgeçen, yani mazlumlara destek olmak için, mazlumların yanında yer almak için canından dahi vazgeçen bir insan topluluğunu aynı zamanda ne yapıyor? Temsil ediyor. Ve bu dediğim gibi basit bir olay değildir. Tarih boyunca bu tür belki çıkışlar çok az olmuştur. Onlar da zalimin yıkılışı, mazlumun kurtuluşuna vesile olmuşlardır her zaman. Belki bugün anlaşılmayacak ama yarın bu iş tam anlamıyla anlaşılacaktır. Çünkü bugünden bugüne okumak biraz zordur ama yarından bugüne okumak dolayısıyla çok daha kolay olacaktır. Nasıl ki bir zamanlar tarihsel süreçte tarih yazdığını bilmeyen bir Fatih Sultan Mehmet vardı. İstanbul'u fethettiğinde bir çağı açıp bir çağı kapattığını belki kendisi bile bilmiyordur. Ama daha sonra tarihçiler o olayı öyle bir ehemmiyet atfettiler ki öyleydi. Dolayısıyla bir çağı açıp bir çağı kapatan bir dönüm noktası olarak kabul edildi İstanbul'un fethi. İşte bugün de Global Sumud filosu bence böyle bir anlam taşıyor. Bir zalim kavmin bu zulmünün belki de yıkılışının yarın Bugün okunduğu takdirde, yarından bugün okunduğu takdirde bu konu belki konuşulacaktır. Ve şöyle bir içeriğine baktığımız zaman düşünün, 2 aya yakındır bir kısmı denizlerde ve kimisi milletvekili, kimisi mühendis, kimisi sanatçı ki sanatçı derken de hakiki sanatçılar da bunlar oluyor. Bizdeki bazıları gibi değil diyeyim artık. Dolayısıyla her biri farklı milletlerden ve bir bakıyorsunuz hiçbirinin kimliği ortada yok aslında. Bir taraftan çok güzel aslında dünyevi nimetler elindeyken üzerine her an bomba yağdıracak katil İsrail'in o katliamına doğru yola çıkıp o ölümü de göze alan bir insan topluluğundan bahsediyoruz. Tabii içinde bizim de tanıdıklarımız vardır. Yani baktığımız zaman işte Bekir Develi abi oradadır. Alparslan Aslan abi Antalya'dan yine bu filonun içerisinde. Yeni Şafak yazarlarımızdan yanılmıyorsam vardı içinde. Yani farklı kitlelerden, farklı camialardan güzel insanlar var. İkbal Gülpınar ablamız içerisinde aynı zamanda. Güzel insanlar, yüreği temiz insanlar var ki dolayısıyla ölümü, şehadeti göze alıp gittiler. Çünkü öncesinde Mavi Marmara vardı. Mavi Marmara'ya yaptıkları ortadaydı. Madleen gemisi daha sonra çıkmıştı. Ona karşı tavırlar da ortadaydı. Ama bu apayrı, onlar yol açtı. Bu ise ablukayı kırdı diyebiliriz. Çünkü ilk defa hareket söz konusu oldu. Tabii Bülent Yıldırım ağabeyim buradaki toparlayıcı, aynı zamanda o organizasyon ayağı da unutulmamalı. Ona da müteşekkiriz toplum olarak, Müslümanlar olarak özellikle. Ve özellikle bu süreçte tanıdığımız insanlar tabii ki, ama bir diğer taraftan da görüyoruz ki gayrimüslimler var içerisinde. Yani vicdanını kaybetmemiş insanlar var. Aslında tarih yazan bir süreç ve inanıyorum ki bundan sonrası çok daha büyük bir kuvvetle gelecektir. Şimdi bir de şu tarafı okumak gerekiyor. Yani bunları görmeyecek kadar artık muhakemesini kaybetmiş İsrail var. Tarih boyunca sürekli kendi peygamberlerini katleden İsrail var. Kendilerince baktığımız zaman aklı, mantığı, muhakemeyi, iradeyi tefessüh etmiş, artık yok olmuş derecesinde her şeyi kendisi için yaratıldığını düşünen bir İsrail var. İsrail Yahudi halkı var. 12 denizden, yoldan daha yeni çıktığı gibi karaya hemen tutup da buzağı yapalım, tapalım diyen Yahudi kavim var. Ondan sonra Hz. Musa aleyhisselam daha Tur Dağı'na çıkıp daha dönmeden Hz. Harun aleyhisselamı baskı altına alıp puta tapmak isteyen bir kavimden bahsediyoruz. Ondan sonra her şeyi kendisi için yaratıldığını, dünyanın kendisi için yaratıldığını, bütün insanların kendine hizmetkar olarak yaratıldığını, kendini dinlemediği takdirde, kendine tabi olmadığı takdirde ölmeyi hak ettiğini düşünen, küçücük çocukları, anne rahmindeki çocukları katleden, bunun için bir vicdandan, insaftan, muhakemeden, mantıktan, akıldan, iradeden tefessüh etmiş bir kavim var ortada. Dolayısıyla onlar şimdi ne de olsa asla çökmeyeceğiz, ne de olsa asla zayıflamayacağız, en güçlü biziz, Amerika gibi bir devlet var arkamızda diyerekten, halbuki onlara en büyük zulmü yapan Firavun, biliyorsunuz ki en güçlü olduğu dönemde o suyun içerisinde, onların da en fakir, en yoksul olduğu dönemde, en düşmüş artık bittik, öldüreceğiz, öldürüleceğiz, katliama uğrayacağız dedikleri dönemde onlara Allah denizden 12 yol açtı. En güçlü orduları olan Firavun'u ise o an helak etti. Dolayısıyla bunlardan aslında kendileri ders almaları gerekiyorken bunu görmüyorlar dolayısıyla. Yani bugün Hamas mücahidi o dönemki kendilerinden belki kendileri kadar kuvvetsiz de değil. Diğer taraftan kendileri de o zamanki Firavun kadar kuvvetli değil. Ama bugün kendileri de artık kendilerini Firavundan beter gördükleri için, bu anlamda her şeyi kendine hak olarak gördüğü için dolayısıyla bu zulmü işlemeye devam ediyorlar. Elbette Amerika eninde sonunda halkların da baskısıyla uyanan, intibaha gelen halkların da uyanışıyla elbette Amerika'da kendine gelecektir. Çünkü bugün bütün Avrupa'da ve Amerika'da, bütün insanlık aleminde bakıyorsunuz Yahudilere karşı hani hep en ajitasyon yaptıkları antisemitizm, Yahudi düşmanlığı konusu asıl şimdi gerçekleşti. Asıl şimdi hakikate ulaştı. Hakiki yüzleri asıl şimdi ortaya çıktı. Dolayısıyla bundan sonra dünyanın hiçbir yerinde rahat edemeyecekler. Bundan sonra dünyanın hiçbir yerinde kolay kolay bu insanlar o önceki şatafatlarını yaşayamayacaklar. Çünkü halklar uyandı ve bugün küresel anlamda yönetmeye çalıştıkları dünya ekonomisi ellerinden tek tek gidecek ve bunu belki bu anlamda ilk ablukasını kırıp aynı zamanda dünya halklarının fiziki olarak fiilen o tarafa doğru yönelmesini, artık yeni gemilerin yola çıkmasını bu anlamda Global Sumud filosu gerçekleştirmiş oldu. Bir tarih yazdı Allah'ın izniyle. Biz de çocuklarımıza bunları anlatmamız gerekiyor. Bu işin özünü, hakikatini anlatmamız gerekiyor. Bakın nasıl ki vicdanı tefessüh etmemiş insanlar bir araya gelebiliyorsa, zulme karşı, zalimliğe karşı dur diyebiliyorsa, nasıl ki hadi Müslümanları anladık şehadet için koşabilirler ki Allah bize de nasip eylesin, çocuklarımıza da nasip eylesin. Ama bir de gayrimüslimlerdeki şu zulme karşı duruşlar, Allah onlara da hidayet nasip eylesin. Bunları bizim çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor. İşte o kritik zaman bu zamandır. İşte o şahsiyet inşa edeceğimiz zaman bu zamandır. Yani her türlü gücü kuvveti elinde bulundurup her türlü zulmü yapan, her an gemileri bombalayabilecek olan ki Tunus'ta bunu yaptılar malum daha yola çıkmadan.
Dolayısıyla her türlü hunharlığı, zalimliği, katliamı, soykırımı yapabilen bir zalim topluluğa karşı nasıl insanlık ölümü gözünün önüne alarak yola çıktıysa biz de o şekilde nesiller yetiştireceğiz. Cesaretli, basiretli, ferasetli, ihlaslı, gayretli nesilleri işte bu tür olaylar üzerinden şahsiyetlerini inşa edeceğiz inşallah. İşte bu zaman, o zaman bu zamandır. O zaman bu zamansa şimdiden başlamamız gerekiyor. Bir nesli yüzleşmek lazım ki kaybettik. Yani onlara kaptırdık, cinsel sapkınlık lobisine kaptırdık, deizm, ateizm inançsızlığına kaptırdık. Ama en azından gelin hep birlikte yeniden bir dertlenelim. Dertleşelim önce ve dertlenelim. Ve bu nesli bu şekilde yetiştirmeye çalışalım. Her bir sumut bize bir umut ve her bir sumut vakası bizim için yeni bir gençliği yetiştirecek örnek vaka teşkil etmeli. Ve bu nesli bu şekilde ihya edip medeniyetimizde hakikat üzerine bu şekilde bu örnek olaylarla inşa etmemiz gerekiyor. Nesli ihya medeniyeti inşa mefkuremize bu şekilde inşallah hep birlikte ulaşacağız.